Paraşütle atlayıp maceraya sörf ile devam eden Şilili adrenalin tutkunu gencin nefes kesen gösterisi var sırada.
Şilili maceracı iki büyük tutkusunu birleştirdi, paraşütle atladı, sörf yaptı. Dünyada ilk kez gerçekleşecek paraşütle sörf atlayışı için adres Abu Dhabi'ydi. Sporcu Alvarez helikopterle 3657 metreye çıktı ve o yükseklikten kendini boşluğa bıraktı. 2 metreden biraz uzun sörf tahtasıyla havada süzüldü bir süre. Karaya yaklaştığında da paraşütünü açıp suya iniş yaptı. 39 yaşındaki eski askeri pilot aynı zamanda yarasa adamlar olarak bilinen dünyanın en iyi wingsuit pilotlarından.